Bugün Şile Ava'dayız. Elvaro Restorant'ına geldik. Şefim nasılsınız?
Merhabalar, hoş geldiniz. İyi Nasılsınız?
Hoş bulduk. Teşekkür ederim. Şefim biliyorsunuz size bir soğuk hava deposu yaptık.
Evet.
Nasıl? Memnun musunuz?
Şu an memnunum, sorunum yok.
İsterseniz bir bakalım.
Evet, bir bakalım.
Ayrı ayrı iki oda yapmıştık. Bir eksi 18, bir artı 4. Burası 6 metrekare bir artı 4'ümüz yapmış olduğumuz.
Evet.
Arkada da yine 6 metrekare bir eksi 18'imiz mevcut. İsterseniz eksi 18'imizi de bakalım. Burası da et ve balık ürünleri için yapmış olduğumuz eksi 18, 6 metrekare. Şefim düşüncelerinizi almak isterim.
Dolabımız gayet iyi, gayet, gayet kullanışlı.
Evet.
Yani işlevsel olarak işimizi görüyor.
Evet. Ara ara geliyoruz.
Yani evet.
Bir sıkıntı yaşadınız mı?
Yani olabilir, sıkıntılar yaşayabiliriz.
Evet.
Dizayn soğutma sağ olsun iletişime geçtiğimiz zaman bize hızlı bir şekilde yardımcı oluyor.
Evet. Elimizden geldiğince yardım etmeye çalışıyoruz.
Evet. Yani ürünle ilgili şu an bir sıkıntımız yok. Şu an aktif şekilde çalışıyor.
Memnunsunuz.
Evet, şu an ürünlerimiz muhafaza oluyor içeride. Ortam sıcaklığı falan iyi. Yani herhangi bir problem yok. Dizayn soğutmaya teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Sağ olun.